Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl modsuz zırh boyanır onu göstereceğim. Öncelikle olan malzemeler şu tohum yerlerinden kitapların altında renkler var. Siz istediğiniz herhangi bir renk seçebilirsiniz. Ben şimdi lacivert, bunu turuncuyla mavi seçiyorum arkadaşlar. Ya da kırmızı olsun. Hadi. Bize bir kova su ve bir kazan lazım. Tabii ki boyamak için deri zırhlar lazım. Başka zırhlarla alıyor mu hiç denemedim. Galiba alıyordur. Belki. Önce kazanımızı koyuyoruz ve içine dolduruyoruz arkadaşlar. Sonra yani zırhımızı boyamak istediğimiz rengi içine döküyoruz. Bakın boyadık. Çok belli olmadı. O yüzden ben kırmızı ile yapayım. Gördüğünüz gibi kırmızı oldu. Hiçbir şeye benzemedi. Gördüğünüz gibi bunları da boyuyoruz. Böyle bir şey oluyor arkadaşlar yani. Çok da garip oldu. Başka renklerle deneyelim. Bu sefer renklerimiz ne olsun ne olsun ne olsun. Ben sarıyla çok zor bir karara benziyor. Mor olsun hadi. Şimdi zırhlarımızı yerinden çıkartalım. Pardon, su dolduralım belki. Önce sarıyı deneyelim. Sarı böyle bir şey oldu. Diğer ikisini mor deneyeceğim. Yani arkadaşlar bana bakılırsa hiç hoş olmadı ama yine de güzel duruyor. Şekilli duruyor. Eğer bu video size yararlı olduysa abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bye.